Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, bütün örgülerde kullanabileceğiniz oldukça şık duran çok güzel bir model. Şu şekilde ön yüzü modelimin şöyle yakından göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde. Modelim on altı ilmek ve katlarından oluşmakta. Modelim şu kısma kadar on altı ilmekten oluşmakta. Daha sonra aynı şekilde burası da şuraya kadar on altı ilmekten oluşmakta. Ek olarak dilediğimiz büyüklüğe gelene kadar on altı ve katı olacak şekilde ilmeklerimizi attıktan sonra ek olarak buradaki şu modelim için iki ilmek, iki ilmek de kenarda tersim için toplamda dört tane ekstradan ilmek atıyoruz. Bu şekilde orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. on altı ve katı demiştim. Bir model olarak göstereceğim için on altı ilmek atıyorum. Ekstradan da dört tane ilmek atacağım. yirmi. iki tane de kenarım için atıyorum. yirmi iki ilmek atarak örgümüze başlayacağız. Şişime ilmeklerimi attım. Dediğim gibi yirmi iki tane ilmeğimi attıktan sonra burası örgümün arka yüzü olduğu için bir sıra düz olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzüne geldiğinizde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar burada düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim ve modelimi uygulamaya başlıyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. İki tane ters örüyorum. bir, iki. İki tane tersimi ördükten sonra şu kenardaki modelim için ne yapıyorum? İki tane ilmeğimi sağ yatacak şekilde kesiyorum şu şekilde. Daha sonra başını doluyorum. Altı tane ters örüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir tane düz örüyorum. Tekrar altı tane ters. bir, iki, üç ve altı. Evet, şu şekilde baktığımızda birinci modelimizi kurmuş olduk. İlk sıradan attığım dört tane ilmeğimi de burada kenardaki modelim için atmıştım. Bunu da ne yapıyorum? İki tanesini sağa yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Kenardaki iki tane tersimi örüyorum. Dönüyorum. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde. Doladığım ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. İki tane tersimi ördükten sonra bir önceki sırada ne yapmıştık? Şu şekilde arkasından batarak kesip başını dolamıştım. Şimdi başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Şu şekilde ajurlarım bir solda bir sağda olacak şekilde sırasıyla yapıyoruz bu şekilde. Devam ediyorum. Gördüğüm gibi örüyorum. altı tane tersimi örüyorum. Bir tane düzümü örüyorum. altı tane tersim. Buraya geldiğimde aynı şekilde başını doluyorum. iki tane ilmeğimi ne yapıyorum? Kesiyorum sola yatacak şekilde. Ajurum sol taraftaydı, sağ tarafa geldi. Bu şekilde bir sağ bir solda olacak şekilde yapıyoruz. İki tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeği. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. İki tane tersimi ördükten sonra bu seferki ajurum sol tarafa denk geleceği için şu şekilde sağa yatacak şekilde kesimimi yapıyorum. Başını doluyorum. altı tane tersimi örüyorum.
altı. altı tane tersimi ördükten sonra buraya geldiğimde şu şekilde bir tane ilmek çıkarttım. Başını doladım. Aynı yere tekrar battım. Tekrar başını doladım. Bir ilmek daha çıkarttım. Tekrar başını doladım. Bir ilmek daha. Bir ilmekten toplamda yedi tane ilmek çıkarttım. Bu şekilde. Devam ediyorum. altı tane tersimi örüyorum. beş, altı. Bu seferki modelim sol tarafa denk geleceği için sağ yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. iki ters. Kenar ilmeği. Arka sırada kenardaki ilmeklerimi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde örüyorum bu şekilde. Çıkarttığım ilmeklere geldiğimde de hepsini tek tek ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tanesini arka tarafta ters olarak ördüm. Devam ediyorum. Diğer ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Dönüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi ördüm. İki tane tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? Başını doluyorum. Sağ tarafa denk geleceği için ajurum. Sola yatacak şekilde kesiyorum. Devam ediyorum. beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altı tane ters örüyorduk. beş tane ters ördük. Bir tane tersimle buradaki bir tane düzümü şu şekilde sağ yatacak şekilde kesiyorum. Kestikten sonra iki tane düz örüyorum. bir, iki. Başını doluyorum. Bir düz. Tekrar başını doluyorum. iki tane düz örüyorum. bir, iki. Daha sonra buradaki düzümle bir tane tersimi de sola yatacak şekilde kesiyorum. beş tane tersim kaldı. Terslerimi örüyorum. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? Başını doluyorum. İkisini sola yatacak şekilde kesiyorum. İki tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeği. Dönüyorum. Arka sırada da kenardaki ilmeğimi örüyorum. Düzlerimi ördüm. Buradaki terslerimi örüyorum.
Buradaki model kısmına geldiğimde ne yapıyorum? Burada üç tane tersim var. Örüyorum. üç tane tersimi. üç tane tersimi ördükten sonra burada bir tane doladığım ilmeğim var. Bu doladığım ilmeğimi ters olarak örmüyorum. Şu şekilde içten alarak düz olarak örüyorum ve çıkarıyorum. Bir tane tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? Bu ortadaki iki tane doladığım ilmeklerimi şu şekilde alıp düz olarak örerek işimden çıkarıyorum. üç tane tersimi örüyorum. Diğer ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters. Bu işlemi sadece modelimin olduğu yerde uyguluyoruz doladığımız ilmeği. Diğer doladığımız ilmeklerimizi öncekiler gibi ters olarak örüyoruz. Tekrar ön yüze geldim. Kenardaki ilmeğimi ördüm. İki tersimi örüyorum. İki tane ilmeğimi şu şekilde sağ yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. bir, iki, üç, dört tane ters örüyorum. dört tane tersimi ördükten sonra bir tane tersimle kestiğim ilmeğimi ne yapıyorum? Şu şekilde sağ yatacak şekilde ikisini birlikte kesiyorum. Daha sonra iki tane düz örüyorum. İki tane düzümü ördükten sonra başını doluyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, başını doluyorum. İki tane düzümü örüyorum. Burada kestiğim ilmeğimi ve tersimi de ne yapıyorum? Sola yatacak şekilde ikisini birlikte kesiyorum. beş tane tersim kaldı. Pardon, dört tane tersim kaldı. dört tane tersimi ördüm burada da. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? iki tane ilmeğimi şu şekilde keserek buradaki model kısmını yapıyorum. Başını dolayarak. Ortadaki model kısmına kadar gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde örüyorum. Ortadaki model kısmına geldiğimde terslerimi örüyorum. Buradaki üç tane tersimi ördükten sonra ne yapıyorum? Buradaki doladığım ilmeğimi şu şekilde arkadan alarak düz olarak örüyorum ve çıkarıyorum. Düzümü düz olarak örüyorum. Tersimi ters, düzümü düz. Doladığım ilmeğime geldiğimde ne yapıyorum? Şu şekilde arkadan alıp düz olarak örüyorum ve çıkarıyorum. Diğer ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde.
Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. İki tersimi ördükten sonra başını doluyorum. İki tane ilmeğimi kesiyorum. Devam ediyorum. Bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Buradaki bir tersimle bir düzümü ne yapıyorum? Şu şekilde kesiyorum. Daha sonra buradaki iki tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. İki tane tersimi örüyorum. Bir düz, iki ters. Tekrar başını doluyorum. Burada iki tane düzümü örüyorum. Kestiğim ilmeğimi ve ters ilmeğimi ne yapıyorum? İkisini birlikte kesiyorum. Burada üç tane tersimi örüyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Buradaki iki tersimi örüyorum. Kenar ilmeği. Arka sırada ortadaki model kısmına kadar gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde. Model kısmına geldiğimde terslerimi örüyorum. Bu şekilde teli ayrıldı ipimin. Evet, üç tane ters örüyorum. Doladığım yere geldiğimde ne yapıyorum? Doladığım ilmeğimi şu şekilde alarak düz olarak örüyorum. Düzlerimi düz örüyorum. Tersimi ters, düzlerimi düz. Doladığım yere geldiğimde şu şekilde arkadan batarak düz olarak örüyorum ve çıkarıyorum. Diğer ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Sadece doladığım ilmeklerimi, ortadaki doladığım ilmeklerimi bu şekilde örüyorum. Dönüyorum. Ön yüze geldim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. İki tane tersimi ördükten sonra iki tane ilmeğimi buradan kesiyorum. Sağ yatacak şekilde başını doluyorum. Burada iki tane tersimi örüyorum. Bir, iki. İki tane tersimi ördükten sonra bir tersimle buradaki bir tane düzümü ne yapıyorum? Sağ yatacak şekilde kesiyorum. Devam ediyorum. Aynı şekilde bu iki tane düzümü sağ yatacak şekilde kesiyorum. Burada üç tane tersim var. Örüyorum. Bir, iki, üç. Burada bir tane düzüm var. Düzümü örüyorum. Artırma işlemi yapmıyorum. Artık fazladan olan ilmeklerimi burada keserek ilmek sayılarımızı eşitlemiş olacağız. Bu şekilde düzlerime geldiğimde ne yapıyorum? Bu ikisini kesiyorum. Daha sonra kestiğim ilmek ve yanındaki ilmeği de aynı şekilde kesiyorum. İki tane tersimi örüyorum.
Bu kenarda da aynı şekilde modelimi uyguluyorum. Başını doladım. İki ters. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum bütün ilmeklerimi. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde başını doladım. Sol taraftaydı. Ajurum sağ tarafta olacağı için başını doladım. İki tane ilmeğimi kesiyorum. İki tane tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde iki tane ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi de sağa yatacak şekilde kesiyorum. Üç tane tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde bir düz, üç ters örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi de aynı şekilde kesiyorum. İki tane tersimi örüyorum. Başını doladım ve iki ters kenar ilmeğim. Bu sırada ilmek sayılarımızı eşitlemiş olduk. Buradaki çıkarttığımız ilmekleri burada keserek eşitlemiş olduk. Bu şekilde. Devam ediyorum. Arka sıradayım. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde. Çok güzel bir model. Biraz karışık gibi duruyor ama videomu atlatmadan izlerseniz hiçbir sıkıntı yaşamadan modelimizi yapabilirsiniz. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Her zaman yeni videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Evet, tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzüne geldiğimizde şu bu yukarıdaki tomurcukları yapacağız. Bunun için kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tersimi ördüm. Buradaki modelimi uyguluyorum. Başını doluyorum. İki tane ters vardı. Onları örüyorum. Burada bir tane düzüm var. Bunu da ters olarak örüyorum. Burada altı tane tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde buradaki tomurcuğumuzu yapacağız.
Bunun için şu şekilde ben tığ ile yapacağım. Dilerseniz şişle de yapabilirsiniz, tığla da. İlmeğimizin içine battık, bir ilmek çıkarttık. Başını doladım. Aynı yere battım tekrar. Tekrar başını doluyorum. Bir kere daha. Bir kere daha doladım. Bu şekilde. Daha sonra şu şekilde tutuyorum ve içinden bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bunun içinden de bir şey ilmek geçirerek şişime takıyorum. Bu şekilde bir tane tomurcuğumu yapmış oldum. Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Buradaki terslerimi örüyorum. Bu düzümü de artık ters olarak örüyorum. Toplamda bu kenarda da altı ters, bu kenarda da altı tersimiz oldu. Devam ediyorum. Buradaki modelimi uyguluyorum. Başını doluyorum. iki ters, kenar ilmeği. Dönüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Buradaki ilmeklerimi de ördüm. Ters olanları ters, düz olanları düz olarak öreceğim. Şu şekilde tomurcuk yaptığım ilmeğimi de arka tarafta düz olarak örüyorum. Düz olarak ördüm bu ilmeğimi de. Devam ediyorum. Diğer ilmeklerimi de gördüğüm gibi örmeye. Döndüm ve ön yüzdeyim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Tersimi ördükten sonra buradaki modelimi yapıyorum. Başını doladım. İki tane ilmeğimi birlikte kestim. Buradaki altı tane tersim vardı. beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncı tersimi örmüyorum. Ne yapıyorum? Burada bir tane tomurcuk yapmıştım. Bunun bir bu kenarından bir de bu kenarından yapacağım için beş tane tersimi ördüm. Altıncıya şu şekilde tomurcuğumuzu yapıyoruz. Başını doladım. Bir ilmek çıkarttım. Başını doluyorum. Bir tane daha tekrar başını doladım. Bir ilmek daha. Şu şekilde içinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekip şişime takıyorum.
Bu şekilde ikinci tomurcuğumu da yapmış oldum. Buradaki tersimi örüyorum bir tane. Devam ediyorum. Buraya geldiğimde aynı şekilde bu kenara da bir tane daha tomurcuk yapıyorum. Batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Başını doluyorum. Bir ilmek daha. Başını doladım. Bir tane daha. Tekrar başını doluyorum. Bir tane daha çıkarttım. Daha sonra bu hepsini topluyorum içinden ilmek geçirerek. Bir tane de zincir çekiyorum ve şişime takıyorum. Bu şekilde diğer tomurcuğumu da yapmış oldum. Devam ediyorum buradaki terslerimi örmeye. Bu kenara geldiğimde başını doladım. Bir tane ilmeğimi kestim. İki ters, kenar ilmeği. Dönüyorum. Arka sırada kenardaki ilmeğimi ördüm. Buradaki düzlerimi örüyorum. Terslerimi örüyorum. Arka sırada tomurcuklarımı yaptım. İlmeklerimi de aynı şekilde düz olarak örüyorum. Bunları da düz olarak örüyorum. Şu şekilde. Evet. Buraya geldiğimde terslerimi örüyorum. İki düz, kenar ilmeği. Dönüyorum. Ön yüzdeyim. Son tomurcuğumuzu yapacağız. Kenardaki ilmeğimizi ördük. Bir, iki tersimi ördüm. İki tersimi ördükten sonra buradaki modelimi uyguluyorum. Başını doladım. Burada altı tane tersimi öreceğim. altı tane tersimi ördükten sonra tekrar bir tane daha tomurcuk yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Buraya geldiğimde tekrar tomurcuğumuzu yapıyoruz. Batıyorum. Bir ilmek çıkarttım. Başını doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar başını doladım. Son kez başını dolayıp bir ilmek daha çıkarttım. Şu şekilde hepsinin içinden bir ilmek çıkarıyorum ve bir zincir çekerek şişime takıyorum. Bu şekilde tomurcuğumu yapmış oldum. Devam ediyorum. Bu tarafta da altı tane tersim var. Örüyorum. Buraya geldiğimde şu şekilde sağ yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. İki ters, kenar ilmeği.
Kenardaki ilmeğimi ördüm. Bu şekilde terslerimi örüyorum. Burası modelimizin son sırası. Tomurcuklu kısmı düz olarak örüyorum. Evet. Dönüyoruz ve şöyle baktığımızda modelimiz ortaya çıktı. Yapımı da oldukça zevkli bir model. Tekrar aynı şekilde modelimi kuruyorum. Baştaki yaptığım gibi. İsterseniz kurulumunu da tekrar göstereyim. Daha sonra bu şekilde örmeye devam edeceksiniz. Kenardaki ilmeğimizi ördük. İki tersimizi örüyoruz. Bu kenardaki modelimizi uyguluyoruz. Başınızı doladık. İkisini birlikte kestik. Daha sonra altı tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane tersimi ördükten sonra bir tane düz örüyorum. Daha sonra altı ters, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane tersimi ördükten sonra başını doladım. iki tane ilmeğimi kestim. iki tane tersimi ördüm. Kenar ilmeği. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Üçüncü ve dördüncü sırada da aynı şekilde gördüğüm gibi örüp beşinci sırada ne yapıyorum? Buradan yedi tane ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu yedi ilmeğimi gösterdiğim gibi bu şekilde örüp daha sonra eksilterek ilmek sayılarımı eşitliyorum. Daha sonra buradaki tomurcuklu kısmı yapıyorum. Modelim bu şekilde ilerliyor. Bu şekilde göstereyim. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.